Fetiş Gele GLF Strumica 2014. Yeter yeter yeter! Neredesin kadın? <coughs> Aynalar, beni bana geri verin. <coughs> Yeter. <laughs> Yeter artık kadın, dön. Yeter. Hadi çek.
Duygularım yetmiyor artık, yeter dön desem. Dönmüyorsan al bu kalbi ellerinde böl desem. Kaçıncı rüya belki uyandığım bu saatim. Hayalim ellerinde sanki yok mu sevgilim? Hasretim ben kokuna, hasretim lan ben kadın. Morarmış bu gözlerimle hayata zar attım. Bilinçaltı düşlerimle dumanlarla boğuştum. Bir mecnunum belki ben, aynalarla konuştum. Yeter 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 yeter, şşş, bir son ver. Çektiğim bu dumanlar kanser etti verenler. Bitkisel hayattayım, gel Azrail bir son ver. Hayat denen bu dünya benim hayat derbeder. Ben küçük bir çocuktum, aşkı meşki bilmeyen. Ekmeğime el koyandı bir cinayet işleten. Siyah beyaz resimlerle anlat haydi bir sefer. İki dostum var benim, Arsız Sebay ve DJ. Kimde nerede nasıl oluyor sendeki bu cesaret? Gün yüzü görmemiş hayallerim sende kabul et. Ve bilmeden usulca aldığın yolun diğer yanı. Adaleti değiştin bu aşkta savaş meydanı. Özler olduk biz bembeyaz bir hayal kurmayı. Çok yorgunum, bıraktığın gibi sormadın buradayım. Ne yani gidenler unutuluyormuş şöyle mi? Bense bir ömrü adadım, bekliyorum dönmeni. Hepimiz mi yalancıyız, hiç mi sevmedik ulan? Fetiş deyip geçtiğiniz koca bir yürektir talan. Tamam da bu sözlerin anlamlı bir yeri var. Sevgiyi bilmeyen piçin inadına yazdım ulan. Tanımıyorsun sen beni veya birazcık uzaktasın. Gözlerinle gözlerimin ağlayan günahısın. Sen bir yanda hayal edip unuttuğum sandım. Sonra aklımı harcayıp gözlerinde yandım. Kaç hayat bedel sana biliyor musun sevdiğim? Bir ömrü versem de gel bir dakika ne olur. Son günüm gibisin gel, seni çok özlüyorum. Son sözümde gel diyorum, burada da bekliyorum. Yeah, yeah, yeah. Aha, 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 aha.